iPhone 12 Pro Max 2024 yılı için hala alınır mı? Bugün bu sorunun cevabını öğrenebilmek için iPhone 12 Pro Max'in artılarına ve eksilerine bakacağız. İlk olarak bu telefonun ekranına baktığımızda 60 Hz ekran yenileme hızına sahip 6.7 inç büyüklüğünde bir ekran görmekteyiz. Tek başına kullanımda bir sorun yaratmasa da 120 Hz ekran yenileme hızına sahip bir telefon ile karşılaştırdığınızda farkı hissedebiliyorsunuz. Ayrıca ekran çerçeve oranı olarak iPhone 12 Pro Max'teki çerçevenin üst modellere göre biraz daha kalın olduğunu da söylemeliyim. iPhone 12 Pro Max'in ekranının üzerinde bir de ön kamera ve sensörlerin konumlandırıldığı çentiği görmekteyiz. Bir alt model olan iPhone 11 Pro Max de alsanız, bir üst model olan iPhone 13 Pro Max de alsanız o çentiği orada göreceksiniz. Fakat iPhone 14 Pro ya da 15 Pro serisi alırsanız ekranda çentik yerine dinamik ada yapısını göreceksiniz. Kullanım anlamında çok bir şey değiştirmese de dinamik ada yapısı görünüm anlamında çok daha zarif görünmekte. Bu telefonun kasa yapısına baktığımızda ise paslanmaz çelik materyalden oluşan sert ve keskin geçişlerin olduğu bir kasa yapısı görmekteyiz. iPhone 13 Pro Max ve iPhone 14 Pro Max'te de kasa aynı şekilde. Fakat iPhone 15 Pro Max'e baktığımızda bu telefonlardan farklı olarak titanyum materyalden üretilen sadece geçişlerin yumuşak olduğu bir kasa yapısı görmekteyiz. iPhone 12 Pro Max'i karşılaştırmaya iPhone'un en yeni modeli olan iPhone 15 Pro Max ile devam edeceğim. İlk olarak bu telefonların kasasına baktığımızda iPhone 15 Pro Max'te ses açma kapama butonu yerine aksiyon butonunu görmekteyiz. Buradaki aksiyon butonuna istediğiniz kısa yolu atayabilmektesiniz. Fakat üçüncü parti uygulamaların kısa yolları şu an için bu tuşa atanamadığından çok büyük bir farklılık yok. Ben yine iPhone 15 Pro Max'te aksiyon butonunu ses açma kapama butonu olarak kullanıyorum. Yani 12 Pro Max'te herhangi bir eksiklik bulunmamakta. Farklılık anlamında 12 Pro Max'te şarj girişi olarak Lightning kullanılırken iPhone 15 Pro Max'te USB 3.0 destekli Type-C girişi kullanılmakta. Bu Type-C girişi 20 kata kadar daha hızlı veri transferini de sağlamakta. Bu telefonların arka yüzeylerine baktığımızda ise iPhone 12 Pro Max'te diğer üst modellerde olduğu gibi mat ve parmak izi tutmayan yapının kullanıldığını görüyoruz. Farklılık olarak kamera yapısını söyleyebilirim. iPhone 12 Pro Max'te 12 megapiksellik ana kamera, 12 megapiksellik ultra geniş ve 12 megapiksellik telefoto kamera olmak üzere üçlü kamera sistemi kullanılırken iPhone 14 Pro ve 15 Pro Max'te ana kameranın 48 megapiksele iyileştirildiğini görmekteyiz. Ayrıca kameranın fiziksel olarak büyüklüğü anlamında da model yükseldikçe genişlediğini ve büyüdüğünü söyleyebilirim. 48 megapiksellik ana kameranın farkını kullanım esnasında hissedebiliyorsunuz. Fakat genel kullanıcıysanız, sadece sosyal medya uygulamalarını kullanıyor ve WhatsApp'ta mesajlaşıyorsanız oraya yüklediğiniz fotoğraf ya da gönderdiğiniz videoda kalite otomatik olarak düştüğü için burada 48 megapiksellik kameranın farkını birebir anlamda alamayacaksınız. Ama işiniz için kullanıyorsanız, çektiğiniz fotoğrafları bilgisayara yüklüyorsanız ya da 4K kaliteli videolar çekmek istiyorsanız burada 48 megapiksellik kamera gerçekten sizin için iyi olacaktır. Aynı zamanda iPhone 15 Pro Max ile olan uygulama testlerini de gerçekleştirdim. İlk olarak internet hız testini gerçekleştirdim. İndirme ve yükleme hızlarını kontrol ettiğimde iki telefonda da birbirine yakın sonuçların elde edildiğini gördüm. Daha sonrasında oyun testi olarak PUBG Mobile'ın testini gerçekleştirdim. Oyunun açılışı anlamında iPhone 12 Pro Max'in 15 Pro Max'e göre 3-4 saniye daha geç açıldığını söyleyebilirim. Ayrıca oyunun oynanışı esnasında grafik ayarlarını en yüksek konuma almama rağmen iPhone 12 Pro Max'te herhangi bir donma, kasma, takılma ile karşılaşmadım. Burada kasa yapısı sert ve keskin olmasından dolayı kasa tutuşta iki parmağımı kesti. Bunu da belirtmeliyim. Daha sonrasında iPhone 15 Pro Max'e geçtiğimde farklılıklar daha net bir şekilde anlaşıldı. İlk olarak şunu söylemeliyim. Bu videoyu çektiğim günlerde iPhone 15 Pro Max'te aşırı ısınma problemi var. iPhone 12 Pro Max'ten 15 Pro Max'e geçiş yaptığımda da telefonun çok fazla ısındığını fark ettim. iPhone 12 Pro Max'te böyle bir sorun ile karşılaşmamıştım. Daha sonrasında oynanışında iPhone 15 Pro Max'te daha akıcı olduğunu fark ettim. Sağa sola çevirişlerde daha akıcı bir geçiş vardı. Tek başına 12 Pro Max'i kullanırken bir fark hissetmemiştim ama 15 Pro Max'e geçtiğimde bu şekilde bir farklılık hissettim. Ayrıca ekranında çentik yerine dinamik ada yapısının olmasının bir farkının olmadığını söyleyebilirim. Çünkü telefonu yatay olarak tuttuğunuzda ve iki tarafından elinizle kavradığınızda sol taraf kör nokta olarak kalıyor. Yani oyunun oynanışı anlamında bir fark yaratmıyor. İki telefonda da 6.7 inç büyüklüğündeki ekranın keyfini yaşayabiliyorsunuz. Bu iki telefonun PUBG performansında son olarak söyleyeceğim, iPhone 15 Pro Max'in ekranı 12 Pro Max'e göre daha parlaktı. Tabi burada ekran yapısından ve işlemci farkından kaynaklanan farklılıkları gördük. Daha sonrasında sosyal medya uygulamalarından Instagram'ın testini gerçekleştirdim. Uygulamaya girişte iPhone 12 Pro Max'in 1-2 saniye daha geç girdiğini fark ettim. Uygulamanın kullanımı esnasında çok büyük bir farklılıkla karşılaşmadım. Sadece ekran anlamında iPhone 15 Pro Max'in ekranı 12 Pro Max'e göre daha parlaktı. Aşağıya doğru kaydırdığımda ya da postlar arası geçişte bir takılma, bir farklılık görmediğimi tekrar belirtmeliyim. Daha sonrasında hikayelere baktım. Hikayelerin yüklenmesi ve geçişlerde herhangi bir aksaklıkla karşılaşmadım. Gerçekten iPhone 12 Pro Max'in Instagram uygulaması performansı iyiydi. Instagram uygulamasından sonra TikTok uygulamasının da testini gerçekleştirdim. Uygulamanın kullanımı esnasında bir sorun ile karşılaşmasam da ses anlamında iPhone 15 Pro Max'in 12 Pro Max'e göre daha iyi olduğunu fark edebildim. TikTok testinde de sadece ses anlamında farklılık olduğunu anladıktan sonra YouTube'u açıp videonun yüklenmesini ve ileri aldığımızda takılma olup olmadığını kontrol ettim. Burada 4K'lık bir video açtığımda görüntüde iPhone 15 Pro Max'te ayrıntıların daha net bir şekilde göründüğünü fark ettim. Ayrıca ileri aldığımızda da iPhone 12 Pro Max'te belli başlı takılmaların olduğunu gözlemledim. Son olarak kamera testini gerçekleştirdim. Hem fotoğraflar çektim hem de 4K 60 kare olacak şekilde video çektim. Fotoğraflara baktığımızda iPhone 15 Pro Max'te daha canlı, daha ayrıntıların anlaşılabilir olduğu fotoğraflar gözlemledim. Video kayıt performansında da 15 Pro Max'in 15x'e kadar zoom yaptığını, iPhone 12 Pro Max'in ise maksimum 7.5x'e kadar zoom yaptığını fark edebildim. Daha sonrasında aynı zoom seviyesine getirerek görüntünün kalitesini test ettim. Burada da iPhone 15 Pro Max'te 12 Pro Max'e göre üstünlüklerin olduğunu ve görüntünün çok daha net, ayrıntıların çok daha belli olduğunu hissettim. Bu telefonların testlerini bu şekilde tamamladım. Burada tamamen fiyat performans odaklı baktığınızda 12 Pro Max çok iyi bir telefon olarak kalıyor. Son model olan 15 Pro Max ile karşılaştırdığınızda eksiklikleri var. Ama benim için en önemli soru, iPhone 15 Pro Max'te yapıp da 12 Pro Max'te yapamadığım bir şey var mı ya da yok mu? Bu sorunun cevabı olarak bütün her şeyi yapabiliyorsunuz. Biraz yavaş olması çok bir şeyi değiştirmiyor. Bir uygulamaya bir saniye geç girmesin diye bir telefona 80.000 TL vermek benim için çok mantıklı gelmiyor. Söylediğim gibi 12 Pro Max'in kasasının son modele göre yakın olması, hatta şu an ikisini elimde tuttuğumda sanki aynı telefonun iki farklı rengiymiş gibi duruyor. Evet, kamera yapısında biraz büyüklük olduğunu görüyoruz ve kasa yapısı olarak birinde paslanmaz çelik olarak gelirken diğerinde titanyum olarak görüyoruz. Fakat kılıf kullanacaksanız telefonlar birbirine çok yakın duruyor. En büyük farklılıklara gelecek olursak burada işlemci farkını uygulama kullanımında görebildim. Ekranının 120 Hz yenileme hızı yerine 60 Hz ekran yenileme hızına sahip olmasını, farklılığını hissedebildim. Kamerasının 48 megapiksel yerine 12 megapiksel oluşunun da problem olduğunu söyleyebilirim. Son olarak Type-C girişinden bahsedecek olursam şu an ben bu videoyu bir 15 Pro ile çekiyorum ve Type-C girişiyle bu videoları aktarmam çok kolay oluyor. Ama siz böyle şeyler yapmıyorsanız sadece sosyal medya uygulamalarını kullanacaksınız ve büyük ekranlı bir telefona ihtiyacınız varsa iPhone 12 Pro Max sizin bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer daha fazla karşılaştırma videosu izlemek isterseniz iPhone 11 Pro Max'ten 15 Pro Max'e kadar olan bütün telefonların detaylı testlerini incelemek isterseniz kanalımda videosunu bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.